Altın mı, dolar mı, faiz mi? Son 6 ay ve son 3 sene hangisi daha çok kazandırdı? Hadi gelin inceleyelim. Faize yatırsaydınız 124 bin lira, dolara yatırsaydınız 109 bin lira, altına yatırsaydınız 129 bin liranız olmuştu. Peki 3 yıl önce 100 bin liraya koysaydınız, faize yatırsaydınız 240 bin, dolara yatırsaydınız 400 bin, altına yatırsaydınız 560 bin lira olmuştu. İşte bu yüzden size bas bas bağırıyorum. Faiz bu dönemde kısa vadede size para kazandırıyor gibi gözükür ama uzun vadede paranızı koyabileceğiniz en kötü yerdir. Dolar bir yatırım değildir. Enflasyonu vardır. Yıllık %2 ile %10 arası döneme göre erir. Altın genelde küçük küçük kazandırır ama her dönem kazandırmaz. Mesela 1980 ile 2000 yılları arasında ciddi bir altın çöküşü olmuştur. Büyük para kazancını getirecek olan ticaretiniz ve yatırımlar olarak yapabileceğiniz hisse senetleridir. Bitcoin de benim gözdem ama çoğu kişi detaylarını bilmiyor, oraya hiç girmeyeceğim. Senin için kısa ve uzun vade olarak doğru bulduğun yatırımı yorum olarak belirtmeyi unutma. Bu tarz para videolarını seviyorsan videoyu beğenmeyi, beni de takip etmeyi unutma. Birin bin olsun, hoşça kal.